Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Aa, ben hayvanlar konseyini unuttum. Hayvanlar konseyi ne diyeceksiniz? Aslan, As, Aslan Kral'ın düzenlediği bir konsey. Hadi gelin on- oraya gidelim. Of nerede kaldı Şirin?
Biz başlayalım. O sonra gelir.
Kaldı bu Şirin?
Bence biz onu beklemeyelim. O zaten sonra geldiği zaman sen ona her şeyi anlatırsın. Ben şimdi, ben şimdi konuşmamı başlayayım.
Tamam ben anlatırım.
Arkadaşlar evlerimiz çok eskidi. Kendimize yeni evler almamız lazım. Ha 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 ha. Hepinizi yakaladım. Sırada Şirin Bebek var.
Bırak beni.
Dur. Hi ha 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 ha. Sırada seni saklamak var. Sırada ayıcık bombo var. Seni bu kutulardan birisine saklayabilirim. Sen burada dur. Şimdi sırada ayıcık tamtam var. Seni de buraya saklayalım. S- Bu seni de buraya saklayalım.
Şirin bebeğe haber vermem lazım.
Şirin bebek dedin ha? Ben seni yakalayacağım. Şirin bebeği de yakalayacağım. Ve buranın hakimi benim olacak. Şimdi seni yakalayalım.
Benim mi?
Seni de buraya saklayalım. Herkesi sakladım. Sırada Şirin bebek var. Şirin bebeği bulursam buranın hakimi ben olabilirim.
La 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 la.
Hemen saklanmalıyım. Şirin bebek geliyor.
Ah hiç kimse yok.
Wow!
Sen kimsin?
Ben Aslan Kral'ın kardeşiyim. Sen herkesi yakaladım ve sakladım. Seni de saklamamı ister misin?
Hayır.
O zaman kaç. Dur, seninle bir oyun oynayalım.
Ne oyunu?
Soğuk sıcak. Ben sana söyleyeceğim soğuk mu sıcak mı diye ve sen de onları bulmaya çalışacaksın.
Tamam ben varım. Zaten ben soğuk sıcak oyununda çok iyiyimdir.
Göreceğiz bakalım. Ha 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 ha.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Ben şimdi herkesi nasıl bulacağım?
Onu da sen bil artık. Ha ha. Hadi bakalım. Ayıcık tamtamı bul da görelim.
Tamam buraya gidiyorum. Sıcak mı soğuk mu ılık mı?
Soğuk.
Burası ılık değil mi?
Evet orası ılık.
O zaman burası da sıcak.
Ayıcık tam tam. Yine uyumuş. Ayıcık tam tam. Ayıcık tam tam. Kim beni bu derin uykumdan uyandırır? Aa, şirin kız.
Teşekkürler Şirin kız beni çıkarttığın için.
Bir şey değil. Yusuf bir
Sırada burası var. Hadi bul da görelim. Ben buraya oturayım. Uy düştüm.
Yere yapış. Bence sen oturmuyorsun da yere yapışıyorsun. Ne?
Ben de buraya uzanırım.
Uzan. Çok da önemliydi <laughs> benim için. Bakıyorum. Burada kim varmış? <gasps> Hiç sıcak soğuk demekten buldum. En sevdiğim arkadaşımı.
Aa, beni bulduğun için çok teşekkür ederim.
Ne? Onu nasıl buldun? Olamaz. Çok sinirlendim. Ama hala birisini bulamadı. Heh.
Bir şey değil.
Ben uzanmama devam edeyim.
Sen uzan.
Tamam o zaman ben de
Şuradayım. Oy. Şimdi.
Şunu.
Sen de burada otur. Dikkat et de sana bir daha bir şey yapmasın.
Tamam ben dikkat ederim.
Burada biri var mı?
Var.
Burada mı?
Ama senin bulabileceğini pek de zannetmiyorum.
Ben bulurum. Aa, ayıcık bombo burada mısın?
Aa, Şirin kız beni iyi ki çıkartmışsın. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hadi gelin diğerlerinin yanına gidelim.
Tamam. Tamam.
Olamaz. Beni yakala yakalayacaklar şimdi. Nereye kaçıyorsun? Kaçacak hiçbir yerin kalmadı. Artık seni yakaladık. Bizim esirimizsin. Hayır, lütfen bana yardım edin. Ben orada tek başıma çok sıkılıyorum.
O zaman sen de bizimle yaşa, bizimle ol. Evet haklı. Sen de bizimle olabilirsin. Bizimle yaşayabilirsin.
Olur mu? Aslan Kral izin verir mi? İzin veririm tabii. Seni çok üzülmüştüm canım kardeşim. Kanalımıza
Kanalımıza
Kanalımıza abone
abone olmayı
abone olmayı
olmayı unutmayın.
unutmayın.
unutmayın.